Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Z kuşağından birisinin, yani iki binliyim ben. iki binliler olarak Z kuşağının bir üyesi olarak size Z kuşağı Getir'den neler alır? Getir alışverişimi göstereceğim. Hem de indirimli. yüz elli T L indirimli aldığım Getir alışverişini <laughs> sizinle paylaşacağım. Neler aldım arkadaşlar. Kimsenin müdahalesi olmadan bir Z kuşağı üyesi olarak bir alışveriş yaptım. Hemen size göstereceğim neler aldığımı. İki poşet şeklinde geldi arkadaşlar Getir alışverişim. Şöyle hemen gösteriyorum. Çok ağır bu arada. Z kuşağı olarak arkadaşlar ne aldım? Hemen bakıyoruz. U, Ü ve Y kuşağı haricinde Z kuşağı olarak şöyle paketi açmam gerekiyor arkadaşlar. Fakir veya zengin olmamız hiç fark etmiyor. Ne aldığımı göstereceğim arkadaşlar size. yüz elli T L indirimle bir Z kuşağı üyesi olarak neler aldım hemen size göstereceğim. Açabilirsem eğer. Açamıyorum arkadaşlar. Evet, açamıyorum. O kadar sağlam bağlamışlar ki bunu bağlayan da bence bir Z kuşağından bir üyesi. Neyse. Açtım arkadaşlar. Ne aldım tek tek gösteriyorum. Bu yüz lira olabilir mi ya? Z kuşağı olarak bile bunun yüz lira olması çok fazla geliyor bana arkadaşlar. yüz elli T L indirim uygulandı ama bu yüz lira tek başına. Öyle düşünün. yüz liraya aldım bunu. Bunu canım bayağıdır yemiyorum, birkaç yıldır falan. Antep fıstıklısını çok seviyordum. O yüzden bunu aldım. Pişman olmadım ama yüz lira verdim. Sadece bir paketine yüz lira verdim. yirmi yirmi beş liraydı üç dört yıl önce. Şu an fiyatı yüz lira. Z kuşağı olarak da bunu kabul etmiyorum. Çok pahalı geldi bana. Neyse arkadaşlar, Züber lokma aldım. Antep fıstıklı. Neyse yok. Y, Z kuşağıyla devam ediyoruz. Şöyle, şöyle mini kavuncuk aldım kendime. Şu, bu da elli T L. yüz elli T L'de indirimle gelmiş oldu. Bunun ikisi bedavaya gelmiş oldu diyelim. Şöyle mini kavuncuk aldım bu şekilde. Kavun yiyip e, sağlıklı olmak için, Z kuşağı olarak dünyayı daha güzel bir hale getirmek için, kavun yiyip sağlıklı olmak için bir mini kavun aldım böyle ki. Sonra ben salatalık yemeyi çok seviyorum. Elime tuz koyardım küçükken böyle. Sokakta işte mahallede falan tuz koyardım. Salatalıkları da cebime doldururum. Elime bir tane alırdım böyle tuza batırıp <laughs> sokak boyunca bu şekilde giderdim. O zamanlarımı hatırlamak istiyorum bir gitmeden. Kıbrıs'a gitmeden. O yüzden böyle Çengelköy salatalıklar aldım. <laughs> Şöyle Çengelköy salatalıklar şuraya koyayım arkadaşlar. Sonra yemeğe hazır avokado. Dedim ki Kıbrıs'ta avokado bulamıyorum ben. Gitmeden bir avokado alayım. Yine yerdim ama şu an canım çekti, bilmiyorum. Yine yiyebilirim belki ama şu ikili yemeğe hazır avokado aldım. Onu da yolluyoruz. Sonra içecek yok. Biz malumunuz tatilden geldik. Hiç evde içecek kalmamış. Böyle bir tane akıllılık yapıp bir fusti aldım arkadaşlar. Sonrasında sizinle bununla, bunun, bunun, bunun için bir video çekeceğiz. Bunun kaşığı var mı lan acaba? Bakayım. Ha, üstünde varmış. Tamam o zaman. Tatın bunun sarmayla marmayla çekiyorlar. O aşırı saçma bence. Z kuşağından da değiller bence çeken kişi. Ama biz buğday salatalı bol. Koruyucu içermez, protein kaynağı yüksek lif aç ye diyor. Vegan çatal kartonun altında yazmışlar. Hazır yemek. Bunu deneyeceğiz videoda arkadaşlar. Bol yiyeceğiz, bol. Sizinle bol yiyeceğim. Buna da yüz lira verdim. Bu da çok yeni, yeni çıktı ama yine pahalı geliyor arkadaşlar. Bana nedense bilmiyorum. Her şeyin te-, tek, tek tanesi yüz lira olduğu gibi bir şey. Bu mesela kırk lira ama olsun yani. Mesela bu, bu yüz lira, Züber yüz lira. Çok pahalı geliyor bana artık. Neyse, bunu sizinle videoda yiyeceğiz. Bol yiyeceğiz, bol. Böyle genelde böyle çekiyorlar ya, o yüzden arkadaşlar. Şöyle sağlıklı bir süt içeyim diye, ki yine gittiğimde bulamayacağım için Nilki fındıklı çikolatalı süt aldım. İyi ki Nilki yazmışlar. Çok tatlı. Bu da çok pahalı. Bana pahalı geliyor arkadaşlar. Şöyle Hindistan cevizi aldım arkadaşlar. Bu şekilde paket. Bunu e, suyunu şu üç noktası var ya. Bak Hindistan cevizi de şöyle. Burada üç noktası var. Onu deliyorsunuz. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bıçakla deliyorsunuz. Suyunu çıkartıyorsunuz. Sonra bunu kırıyorsunuz bir şekilde öyle. Havuç aldım. Ben küçükken çok seviyordum havuç yemeyi. Yine havuç aldım. Duygusal bir alışveriş yapmış oldum Z kuşağı olarak. Şöyle mısırı bulam- bulamamamdan değil ama canım mısır çekti. Şöyle Tadağ'ın mısırını aldım arkadaşlar. Sonra bunları hemen poşete koyayım. Çünkü yerleştireceğiz o sebeple arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şu bol dursun, bolunu yiyeceğiz zaten. Sonra diğer pakete geçiyorum. Hemen sizinle, çok ağır bu arada. Buyurunuz. Annemden sürekli azar işte işte bunları aldım. Çünkü yemeyeceğin şeyleri alma diyor ama hepsini yiyeceğim. Göreceksiniz. Görecek o da. Herkes görecek. Yiyeceğim arkadaşlar. Ne yiyeyim ya? Neden yemeyeyim ki? Yiyeceğim tabii ki de.
Ay, açılmıyor da ya. Ay, aşırı gıcık oldum şu an. O kadar sıkı paketlenmiş ki açılmıyor. Yine bir içecek aldım şöyle. Bir tane içecek yetmez diye ikinci bir içeceği aldım. Şöyle paketli Hindistan cevizi aldım. Şöyle kurabiye aldım. Kakao. Ay bu çok güzel. Kakao kurabiye. Tadını aşırı merak ediyorum şöyle. Markası Halk Ekmeği markası arkadaşlar. O yüzden çok güzel olur diye düşündüm. O yüzden aldım. İ B B'nin kurabiyesi. Sonra şöyle laktozsuz sade şey aldım. Ama bu probiyotik yoğurt. Biz doğal yoğurt yiyoruz normalde zaten. Hazır yoğurt yemiyoruz, market yoğurdu ama e, probiyotik değil o. Sadece doğal yoğurt. Ben probiyotik aldım böyle dörtlü Activia'nın. Diyeti yapıyorum ayağına falan. Daha başlamadım ama bir başlangıçtan böyle bir şeyler yapayım dedim. Yine bir Hindistan cevizi aldım arkadaşlar böyle. Kefir aldım. Ben kefir çok seviyorum. Bu aralarda çok tüketiyorum. Ağzım sulandı kefir. <laughs> Çok seviyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Sonra şöyle nektarin aldık. Bu şekilde arkadaşlar. Nektarin aldım daha doğrusu. Bunları şimdi koyayım. Anneme vereyim. Ya da ben de yerleştirebilirim, fark etmez. Ama annem daha güzel yerleştirir. Eminim, inanıyorum bu konuda anneme, biliyorum. Canım anam daha güzel. Dondurma da alacaktım aslında ama evde Magnum dondurma var. O yüzden. <clears throat> Bu arada Magnum'un şey, bu ne diyorlar orası? İsmini unuttum ya. Gelmiyor şu an. Magnum'un şeyi vardı, yeri vardı. Böyle gidip Magnum falan yiyorlardı insanlar. Böyle görüyordum bir ara ama şu sıralar görmüyorum. Galiba eskide kalan bir şey ama şu an vardır herhalde. Magnum müzesi bir şey vardı ama. Neyse arkadaşlar, velhasılı kelam. Böyle işte bize kuşağın alışverişi bu şekilde. Tamamıyla ben kendi alışverişim bize kuşağı olarak bir iki binli olarak, iki binlilerden olarak benim alışverişim bu şekilde. yüz elli T L indirimle böyle bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Yine salatalık falan pazar fiyatından biraz bir tık fazla. Anneme söylerken annem aa <laughs> dedi. E, şaşırıyor çünkü pazardan genelde alışverişi yap-, yaptığı için U, Ü kuşağı. O yüzden biraz pahalı gelebiliyor onlara. Bana, ben bilmediğim için fiyatları bana çok pahalı gelmiyor. Nedense normal geliyor. <laughs> Ama bana da pahalı gelmiyor. Çünkü pazar fiyatı ucuzmuş öyle işte. Ben çok bilmiyorum fiyatları. Neyse arkadaşlar, bunu videoda deneyeceğiz bu arada. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. Bilmiyorum bu arada <laughs> nasıl bir şey olduğunu. Bowl aldım arkadaşlar. Bowl daha önce belki yemişimdir ama hatırlamıyorum. Dur, bowl nasıl bir şey bilmiyorum. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Alışverişim tamamıyla bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.